Volkan bir gaz ver bırak. Ha, gaz ver kardeş. Ver. Ver. Bak bu aracın eksentrik kapeti bozma sebebi burada bir tapa var. O tapa patlamış. Patlayınca eksentrik kapetleri bozmuş. Bir marşa bas, yağ basıncı oradan düşüyor işte. Tabii. Gördün mü? Oradan yağ basıncı düştüğü zaman eksentrik ve kapetleri bozar bunlar. Bas. Tabii. Bir daha bas da. Bir daha bas da. Bu senin motor üstü de açmışım, sökmüşüm hepsini. Tamam. Yeni takacağım da yeni takacağım da bu işte çelik mil. Bak görüyorsun arması üzerinde var. Estaş'ın çeliği. Çeliği. Bunlar da kapetleridir. Siyah kapattır yani. Tamam, böyle siyah kapattır. Çelik kapat. Ölümsüz. Gir içeri, marşa bas. Bas. Karter civatasını oraya bir tane on birlik karter civatası çakıp başında kestin mi bütün eksentrin tamamen yağlayacaktır. Marşa bas yeğenim. Bas. Bas ver. Ver. Tamam. Keklik gibi çalışıyor. Keklik.